Ulan senin şimdi sen patronun çocuğuna nasıl vurursun? Saldırın lan şuna, saldırın.
Aa, istediğiniz kadar vurun, kardeşimin yerini söylemeyeceğim.
Biriniz gidin bir kova su getirin, ben onu konuşturmasını bilirim.
Beni öldürseniz bile kardeşimin yerini öğrenemeyeceksiniz.
Öyle mi? Biz de öldürürüz o zaman, sıkıntı değil, vurun lan vurun.
Abicim ah neredesin ya, neredesin? Kaç saat oldu ortalıkta yoksun. O mafyalar acaba abimi öldürdüler mi? Bir şey yapmam lazım, bir şey yapmam lazım. Bu böyle olmayacak. Gidip abimi kendim kurtaracağım. Onlar mafyaysa artık ben de mafyayım. Siz daha mafya Efekan'ı tanımıyorsunuz. İşte şimdi hesaplaşma vakti geldi. İşte şimdi başlıyoruz. Bekle abicim bekle, geliyorum. Kurtaracağım seni. Mafya Efekan geliyor. Hepinize gününü göstereceğim. Abime yaptıklarınızın bedelini hepinize ödettireceğim. Hepinize. Babaanne, dede ben çıkıyorum. Biraz işim var.
Ha, Efekan nereye gidiyorsun? Bak zaten abin de yok.
Evet sen de şimdi kaybolma ortalıktan.
Kaç saat oldu Ali'yi bulamıyoruz zaten, bir de seninle uğraşmayalım.
Merak etmeyin siz dedeciğim. Ben abimi kurtarıp geleceğim.
Efekan hayır, bir yere gitmiyorsun bak, başını belaya sokacaksın.
Ali abimin başı benim yüzümden belaya girdi. O belayı temizlemek de bana düşer. Merak etmeyin, geri geleceğim. Ay fakir nereye gitti bu çocuk şimdi?
Bilmiyorum Miray, bilmiyorum.
Mafya Efekan abisini kurtarmak için evden çıkmıştı. Bakalım Efekan abisi Ali'yi kurtarabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Onu desteklemek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İsmail patron çok sinirli oğlum, çok sinirli. Efekan diye bir velet varmış, patronun oğlu. Süleyman'ı dövmüşler, patron çok sinirli. Biliyorum ya, her yerde onu arıyoruz ama bir bulamadık.
Demek her yerde beni arıyorsunuz ha? Merak etmeyin, işinizi kolaylaştıracağım. İşte geldim, buradayım.
Aa!
Ya sen de gel bakalım buraya gel.
Oh ensem.
Kaldırın lan ellerinizi. Mafya Efekan geldi.
Hı, baskın var, saldırın. Aa!
Abim nerede lan? Abim nerede? Çıkın ortaya, abim nerede?
Abin cehennemin dibinde, sen de gideceksin mi? Aa!
Bana abimin yerini söyleyin lan. Hepinizi mahvederim, hepinizi.
Ee, bu da kim, ne oluyor lan? Al sana, al sana. Aa!
Nerede lan patronunuz nerede? Bana abimi vereceksiniz lan. Yoksa hepinizi çok pis yaparım. İşte buradasın. Abim nerede söyle.
Hop ufaklık, bir sakin ol. Kim ulan senin abin?
Abim Ali, senin oğlun kaçıktırdı.
He, sen Efekan olmalısın. Biz de seni arıyorduk her yerde.
Şükür bak kavuştuk şimdi. Şimdi söyle bakalım abim nerede?
Ah benim oğlum biraz sinirlidir. Abini bir güzel dövdürüyordu. Şimdi de ölmüştür herhalde.
Nereye götürdü abimi söyle, yoksa sıkacağım.
Arkadaki depoya git. Belki leşini bulursun.
Senin leşini kim bulacak ulan? Senin leşini kim bulacak? Allah sana.
Abimin kılına zarar geldiyse yemin ederim hiçbirinizi yaşatmam, hiçbirinizi.
Şimdi konuşma da görelim Alicik.
Ben kardeşimi asla satmam, asla.
Öyle mi? Sokun lan kafasını içeri.
Konuş lan konuş, yoksa kötü olacak.
Bakalım bizim Ali Cabbar nefesini kaç dakika tutabiliyormuş.
Oho, daha bir dakika olmadı, boğuluyordu. Söyle Efekan nerede?
Ulan erkekse adamlarına söyle de bıraksınlar beni, teke tek dövüşelim.
Of of, bu çocuk beni sinirlendiriyor. Sokun kafasını yine.
Ulan Süleyman beni öldürsen de konuşmayacağım, konuşmayacağım.
Konuşmazsan biz de seni daha çok boğarız böyle, daha çok boğarız. Bunun dışında daha güzel işkencelerimiz var, onu da yapalım istersen.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda Efekan'ı onu sevdiğimi söyleyin. Galiba bir daha buluşamayacağız onunla.
İyi bildin, bir daha Efekan hayatında göremeyeceksin.
Arkadaşlar buradan kurtulup bunlara intikam almamız için lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Lütfen lütfen.
Eee sen çok konuştun, gir lan şu suya gir, biraz nefesin açılsın.
Abimi buradaki depoda saklıyorlar. İnşallah başına bir şey gelmemiştir. Geliyorum abicim, kurtaracağım seni.
Sevdiği kız başkasına varmış, aman Ali Cabbar. He?
Al sana Ali Cabbar kalk buraya. Abim nerede? Abim nerede?
Ee, dur oh, nereden bileyim lan abin kim senin? Oh kafama karnı vur. He? O sesler ne? Rıdvan, Rıdvan iyi misin lan, ne oluyor?
Abim nerede dedim ben sana, nerede dedim? Abimin kızına zarar geldiyse hiçbirinizi yaşatmam. Hiçbirinizi Allah sana. Nerede abim?
Sen kimsin lan, kaldır ellerini.
Ben Ege'nin, gel lan buraya, al sana. Abim nerede lan? Nerede sakladınız abimi?
Aa burnuma vurma, yeni yaptırdım estetik burnu, vurma lütfen, yeni yaptırdım yeni, ah burnum.
Abimin yerini söylemezsen bir daha burnunu kullanamayacaksın. Nerede abim?
İçeride içeride. Ah.
Kapıda da iki kişi var. Onları temizleyeyim. Az kaldı abicim. Geliyorum. Kurtaracağım seni, kurtaracağım seni. Selam beyler. Nöbet nasıl gidiyor?
İyi gidiyor be. Ah.
Hı? Silah sesini duydular. Abimi inşallah bir zarar vermezler. Bu silah sesleri ne lan? Biriniz gidin bakın.
He, bu silah sesleri ne lan? Biriniz gidin bakın.
Abicim geldim abicim geldim.
Baskın var, baskın var.
Efekan kardeşim git buradan git.
Seni de abinin yanına göndereceğiz he. Aa.
İndirin lan şunu, indirin. Abini istiyorsan indir lan silahını, indir.
Efekan gelme kardeşim, gelme, bırak beni kardeşim, bırak.
Efekan indir silahını, yoksa abin ölür, indir lan silahını, indir.
Tamam silahımı bırakıyorum. Erkek sen gel, teke tek dövüşelim.
Vay vay vay, adam olmuş da bana meydan okuyor. Gel bakalım gel.
Efekan hayır kardeşim yapma, hayır.
Ölümüne bir dövüş olacak bu.
Gel, seni bekliyorum.
Önce seni, sonra abini, son duanı et.
Efekan hayır hayır. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olun. Efekan'a güç gelsin lütfen. Efekan yapmayın, Efekan yapma diyorum sana. Hı, çözemiyorum şifreyi, çözemiyorum.
He, gel lan buraya. Kalk ayağa kalk. Daha yeni başlıyoruz. Allah sana, al sana.
Seni mahvedeceğim, mahvedeceğim seni. Bırak lan kardeşimi, bırak kardeşimi. Efekan kardeşim
Ah Efekan ah, bu çok basit olacak. Merak etme, uzun süre ayrı kalmayacaksınız. Abin de yanına gelecek. Vay vay vay, dövüşmeyi öğrenmiş bu velet. Ama benim karşımda hiç şans yok he. Ah.
Bırak lan kardeşimi.
Koş Kemal abi koş. Bizim çocukları rehin almışlar, koş. Ulan şansa bak, polis olduğumun ilk günü şehirdeki olaylara bak. Olamaz Kerem komiser, kurtarın bizi. Kötü mafya, adamlarımı bırak teslim ol.
Geri çekilin. Acilen buraya bir tane helikopter istiyorum. Gelmezse hepiniz ölürsünüz.
İşte Kemal abicim görüyorsun değil mi? Polislikte böyle şeyler de vardır. Enayiye bak, helikopter istiyor. Şimdi ölecek haberi yok. Kerem bunlara iyi bile dayanıyorsun. Şimdiye kalmaz bunu çoktan gebertmiştim. Hiçbir şey yapamazsınız. Patron vur emrini ver, hepsini geberteyim.
Ya Kerem komiser bir şey yapsanıza. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Lütfen kurtarın bizi.
Sakin ol aslanım, amaçları sizi korkutmak. Bir şey yapacak olsalardı şimdiye kadar yaparlardı. Helikopter istiyor, enayiye bak. Kerem ben bekleyemeyeceğim. Silahımı kaldırıp bunu gebertiyorum, işte bu kadar. Ben de bunun işini bitiriyorum abi. İşte bu kadar. Kurtuldunuz beyler.
Kerem komiser, Kemal komiser. Öleceğim diye çok korkmuştum. Lütfen hadi şu ipleri çözün gidelim buradan.
Geldim aslanım geldim. Şimdi çözüyorum iplerini. Kemal abi sen de bir an önce diğerinin iplerini çöz. He tamam, kurtuldunuz aslanlarım benim. Merak etmeyin, sizi burada kimseye yem etmeyiz.
Sırf sizin önünüze getirmek için bizi kenarda yakaladılar Kerem komiser. Önce bir güzel dövdüler bizi. Ondan sonra da bilerek buraya getirdiler.
Evet, aslında amaçları sizdiniz. O yüzden de bizi şehrin ortasına kadar sürüklediler.
Evet, tüm bu planları yaptılar ama başarısız oldular. Bakın ikisi de ölü bir şekilde yerde yatıyor ve biz ayaktayız, sizi kurtardık. Merak etmeyin koçum, ben bu şehre komiser olarak geri döndüm ya. Kemal abimi de yanıma aldım ya. Artık bize kimse zarar veremez.
Biz de her zaman size destek olmak için çalışacağız Kerem komiser. Hiç merak etmeyin.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Zengin abi bunu yapmak istediğinden emin misin?
Eminim fakir, eminim koçum. Bu bankayı bugün soymamız lazım. Biliyorsun ki Kerem polisliğe geri döndü, Kemal'i de yanına aldı. Ve bütün mal varlıklarımıza el koydular. Bu bankayı soyarak kendi mal varlıklarımı geri almam lazım.
Peki ya, ya hapse girersek abi? O zaman ne yapacağız? Ailemize kim bakacak? İkimiz tutuklanırsak ne olacak?
Yapacak bir şey yok fakir, tutuklanmamaya çalışacağız. Hızlı hızlı, gizli gizli hemen bankayı soyup gerekirse içeridekilerin hepsini öldürüp buradan tüyeceğiz aslanım, buradan tüyeceğiz.
Pekala zengin abi, dediğin gibi olsun. Başlayalım o zaman. Umarım başımıza bir şey gelmeden bu işi halledebiliriz. Dalıyorum ben abi.
Hı, sen geber bakalım. Tamam, hemen paraları getirin çabuk.
Evet beyefendi, işlemleri hallediyorum. Hı, ne oluyor? Olamaz, siz de kimsiniz? Zorluk çıkarma, zorluk çıkarma. Alabildiğimiz kadar para almaya geldik. Paralar nerede? Durun lütfen bana zarar vermeyin. Çoluğum var, çocuğum var. Paralar hemen şuradaki kapının arkasında.
Durun, bana sakın zarar vermeyin lütfen. Altı üstü bankada işlem yaptırmaya geldim, durun. Sakın kıpırdamayın. Kapıdaki adamı geberttim, sizi de gebertirim. Sakın dedim, sakın. Olduğunuz yerde kalın.
Zengin abi sen burada kal. Ben hemen şu kapıdan girip para alıp geliyorum. He, paralara bak, şuradan iki çanta para alayım, tamam. Zengin abiye bu kadar para bile ölene kadar bize yeter. Hemen buradan tüymemiz lazım.
Fakir sen devam et. Bunlar bizim yüzümüzü gördü. Ben bunları öldürüp geliyorum.
Zengin abi koş koş, iki çanta para var. Biri senin biri benim, bunlar bize ölene kadar yeter, kaç abi. Bas Kemal abi bas. Bankanın oradan silah sesleri geliyor. Allah bilir ne oldu, biri bankamı soydu, acele et abi. Tamam sakin ol Kerem, gidiyoruz işte, bulacağız şimdi. Merak etme, belki de öyle bir şey yoktur. Hı, evet banka soygunu, dur abi dur. Olamaz, koş Kerem koş. Buradaki güvenlik görevlisini öldürmüşler. Hayır, bunlar cani mi? Kim yapar bunu, kim yapar? Kemal abi şuraya bak, içeride de bir dünya ölü var. Hı, bu itfaiyeci kesin işlem yapmaya geldi. Bu da burada çalışandı. Aa, kimin yaptığını biliyorum. Hı, duydun mu? Abi bir şeyler söylemeye çalışıyor. Ölmemiş, kimin yaptığını biliyorum diyor galiba. Dayan aslanım dayan. Ambulans geliyor yolda. Merak etme, kurtulacaksın. Az daha sık dişini. Aa, zenginle fakir yaptı. Şu içerideki odadan iki çanta para alıp kaçtılar. Aa, şehrin girişine doğru kaçtılar. He, zenginle fakir mi dedin? Bu kapıdan mı dedin? Evet Kemal abi doğru söylüyor. Bu odanın içi para dolu. Ulan zengin, ulan fakir, neredesiniz siz? Demek banka soyar üstüne üstlük adam öldürürsünüz öyle mi? Şimdi ambulans geliyor, merak etme, seni iyi edecek. Kerem, acele edip zenginle fakiri yakalamamız lazım. Daha fazla kaçamasınlar. Doğru diyorsun Kemal abi. Hadi biz bir an önce gidelim. Zaten buraya ambulans da geliyor. Yeni bir ekip de çağırdım. Hadi çabuk gitmemiz lazım. Hadi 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 çabuk aslanım, atla arabaya. Şehrin dışına doğru gittiklerini söyledi. Bir an önce onları ele geçirip hapse atmamız lazım. Onların sonu hapis olacak Kerem, hapis. Aynen öyle Kemal abi, doğru söylüyorsun. Acele et Kemal abi, acele et, gazla gazla. Bir an önce onları yakalamamız lazım.
He, polis siren sesi mi o? Zengin abi kaç kaç kaç, yakaladılar bizi, geliyorlar. He, Kerem bulduk onları, işte oradalar, kaçmaya çalışıyorlar, gelin buraya. Zengin fakir durun, daha fazla kaçacak yeriniz yok.
Fakir, daha fazla kaçacak yerimiz kalmadı, teslim olmamız lazım.
Durun diyorum size, durun, teslim olun. Daha fazla kaçacak yeriniz yok, kalmadı.
Duralım zengin abi, ben daha fazla koşamayacağım, yakalandık. Ee, şey, kusura bakmayın, özür dileriz. Paramız yok diye banka soymak zorunda kaldık.
Evet, paraları size geri verelim, isterseniz bankaya geri götürün. Böylelikle de siz de bizi yakalamamış olursunuz. En azından biz de kaçmış oluruz lütfen. Bizi bu kıyağı yapın eski günlerin hatırına.
Kemal abi, bilirsin ki ben seni gerçekten çok severim abi. Lütfen alın paraları geri götürün. Ama lütfen bize dokunmayın. Bizim gitmemiz lazım.
Ulan zengin fakir, siz hasta mısınız? Bu ne güzel hayat böyle. Şehre geleceğiniz, banka soyacağınız, yakalanacağınız ama paraları geri verip gitmek isteyeceğiniz oldu yani. Para kimin umrunda kardeşim? Bankada tam tamına üç kişiyi öldürdünüz. Bir tanesi ağır yaralı, ölmek üzere. Ulan siz kimsiniz de adam öldürüyorsunuz? Sizce paralar bizim umrumuzda mı?
Ee, şey Kemal abi, Kerem komiser. Adamları ben öldürmedim, zengin abi öldürdü. Silah onun vallahi, benim değil.
Vay satıcı fakir vay, iki dakikada sattın lan beni. Vallahi tamam, adamları ben öldürdüm de.
Artık Mutant Arda'yla baş edemeyeceksiniz. Bu şehrin yeni sahibi Mutant Arda artık.
Komiserim duydunuz mu sesi, o da neydi?
Duydum duydum, hemen silahını çek, olay yerine gidiyoruz.
Komiserim çok korkuyorum, çok ses vardı.
Silahını al benimle gel oğlum, hiçbir şey olmaz. Hey sen, kaldır ellerini.
Sana söylüyoruz mutant yaratık, kaldır hemen ellerini.
Ateş etmeyin, benim benim Arda.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Tanımadınız mı beni komiser abi? Benim Arda. Size bir şey yapmayacağım, korkmayın.
Ya Arda ne yapıyorsun? Çok korkuttun bizi.
Arda evladım, bu kostümle ne? Seni mutant yaratık sandık.
Yok yok korkmayın, zaten ben Mutant Arda'yım.
Olamaz Arda, ne yapıyorsun? Bırak bizi.
Sizi elimden kimse alamaz artık. Bu şehrin yeni sahibi Mutant Arda olacak.
Arda hemen bırak bizi, yoksa sonu çok kötü olur. Arda oğlum ne yapıyorsun sen? Bıraksana polisleri.
Ya Arda korkutuyorsun bizi, bıraksana polisleri.
Bak korkutuyorsun bizi, bırak şu polisleri.
Ya babacım ne oluyor? Arda abim ne yapıyor? Mutant olmuş.
Bilmiyorum Hüsamettin, bilmiyorum. İki polisi de rehin almış, baksana şuna.
Sizle işim bitti pis polisler. Artık işim fakir ve ailesiyle.
Aa, Arda gitme bir yere, teslim ol hemen.
Polislerden kaçamazsın Arda, teslim ol.
Polislerden kaçmayacağım zaten. Yakalayabilen yakalasın. Benim işim o fakir ve ailesiyle. Görevimi tamamlamaya geliyorum fakir ve ailesi. Bu kapıda ne? Aa, sökül hemen buradan.
Ya Arda oğlum ne yapıyorsun sen, iyi misin ya?
Çok korkuyorum Arda oğlum, lütfen yapma.
Oğlum kendine gel, ne yaptın sen polislere?
Arda abicim kendine gel.
Oğlum biz senin aileniz, ne yapıyorsun bize?
Siz benim ailem falan değilsiniz. Benim ailem yok.
Hüsamettin bir şey yap oğlum, koltuğu fırlatacak bize.
Arda oğlum yapma lütfen yapma.
Babacım hemen ışınlanıyoruz buradan yoksa bu bizi öldürecek. Siz benim ailem falan değilsiniz. Hepinizi öldüreceğim. He? Nereye gittiler? Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz fakir ve ailesi? Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim.
Ee çocuklar okulunuz nasıl gidiyor bakayım?
Okula giderken yaptığım beslenme çantalarını beğeniyor musunuz?
Evet anneciğim, evet, yaptığın yemekleri çok beğeniyoruz.
Tabii ki beğeneceksiniz çocuklar. Benim karım çok güzel yemek yapar.
Ya Kerem, beğenmenize çok sevindim gerçekten.
O da ne be fakir abi, senin ne işin var burada?
Ne? Fakir mi? Bebek asker ne diyorsun sen? Babacım baksana, fakir ve ailesi geldi. Keremkomiser çok acil yardımına ihtiyacımız var. Ha? O da ne be, siz nereden geldiniz buraya fakir? Ya Keremkomiser onu bunu boş ver, çok acil yardıma ihtiyacımız var diyorum. Ne oldu fakir, ne oldu anlatsana.
Siz nereden çıktınız böyle ya? Bacadan mı girdiniz eve?
Ya ne bacası Aslı komiser, Hüsamettin ışınladı bizi.
Şehirde çok kötü şeyler oluyor Aslı polis.
Keremkomiser ben evimde ailemle çay içiyordum. Birden dışarıdan ses geldi. E fakir ne sesi geldi? Çok gürültülü bir ses geldi Keremkomiser. Hemen gittik pencerenin başına, dışarıya baktık ve gördük ki. Ne gördünüz fakir, ne gördünüz? Gördük ki Keremkomiser. Ya adamı çatlatma, söylesene ne gördünüz? Arda'yı gördük Keremkomiser, Arda'yı gördük.
Ya oğlunuzu görmüşsünüz. Neden buna bu kadar şaşırıyorsunuz ki?
Hayır Aslı polis, hayır, o benim oğlum değildi. Gördük ki Arda mutant Arda olmuş. Ne? Mutant Arda mı? Evet Keremkomiser, evet. İki tane polisi tuttu ve karşıya doğru fırlattı. Senin bu dediklerin doğru mu fakir? Ya doğru olmasa neden buraya ışınlanalım Keremkomiser?
Dedikleri doğru fakir babamın Keremkomiser.
Biz evde çay içiyorduk. Birden Arda geldi ve bize saldırdı.
Oğlum dedik yapma, biz senin aileniz dedik. Eee ne dedi sonra? Benim ailem yok dedi ve bize koltuk fırlattı.
Zar zor ailemi kurtardım Keremkomiser. Işınlanmasak bizi orada öldürecekti Arda.
Gözü dönmüştü resmen Keremkomiser. Bizi artık tanımıyor bile. Bu şehir artık benim diyordu. Şehirdeki herkesi öldüreceğim diyordu. Ben hemen olaya müdahale ediyorum. Ne yapacaksın Keremkomiser, ne yapacaksın? Çok güçlü diyorum.
Keremkomiser onunla baş edemezsin. Çok güçlü bu mutant Arda.
Siz bana bırakın arkadaşlar, bana bırakın. Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Benim de özel güçlerim var tabii ki. Oha ya, Keremkomiser Süpermen oldu.
Ya Kerem, ben bu özelliğini bilmiyordum bile. Nereden çıktı bu özelliğin?
Siz kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben Mutant Arda'ya haddini bildirip geleceğim. Dikkat et Keremkomiser, o çok güçlü.
Artık bu şehir benim olacak.
Oo Arda dostum, ne güzel olmuş ya kıyafetin. Kıyafet partisi mi var?
Lan sen ne kimsin be? Ne kıyafet partisi, gel buraya. Oradan bakınca hokkabaza mı benziyorum?
O da ne be, o da ne, adamı uzaya fırlattı resmen.
Bir bunak daha, sen de gel bakalım buraya. Bu şehir artık benim, hepinizi teker teker öldüreceğim. Seni de fırlatacağım uzağa. Git bakalım.
Oo Arda ne yapıyorsun ya orada? Kıyafetin çok yakışmış gerçekten. Çıksana Arda artık önümden, çıksana, eve gitmem lazım.
Maalesef eve biraz geç gideceksin.
Neredesin sen Arda? Neredesin mutant Arda? Bulmam lazım seni. Ha, gördüm işte burada. Oha neler yapıyor, insanları fırlatıyor. Arda'yı hemen durdurmam lazım. Arda çık hadi önümden ya, beni beklerler. Arda bıraksana arabamı, ne yapıyorsun Arda? Olamaz olamaz, zengini nereye fırlattı?
Aha, o ses de ne? Sen ne kimsin? Gel bakalım buraya, sen kimmişsin? Kaldır ellerini hemen. Sen ne kimsin?
Sakin ol Arda, sakin ol, benim Kerem komiser.
Kerem komiser falan bilmem ben. Bu şehrin sahibi benim artık.
Hayır Arda hayır, bu şehrin sahibi falan değilsin sen.
Bana itaat edeceksin Kerem komiser.
Arda kendine gel artık, kendine gel. Olamaz olamaz, İnsan dışı bu Arda beni nasıl evin çatısından evin içine fırlattı.
Sen de çok kolaydın Süpermen Kerem komiser.
İşte işte gidiyor, onu yakalamam lazım hemen, böyle bitmemeli. Gel bakalım buraya Arda. Kaçabileceğini mi sandın? Bu şehirde kimseye zarar veremezsin, duydun mu beni?
Aa, ne yapıyorsun sen? Ölmek mi istiyorsun Kerem komiser?
Sen benim gücümün farkında bile değilsin. Öldürebilirsen öldür bakalım.
Sen kaşındın Kerem komiser, gel buraya.
Benim hiçbir yere kaçtığım yok, duydun mu beni iğrenç yaratık? Yumruklarımın tadına bakacaksın.
Seni de öldüreceğim, aileni de öldüreceğim. Artık bu şehir tamamen karanlık olacak.
İşte şimdi beni çok sinirlendirdin. Sen ne biçim konuşuyorsun ulan alem hakkında? Al mutant Arda, sana gününü göstereceğim. Aa, olamaz, çok güçlü. Seninle görüşeceğiz mutant Arda.
Gel bakalım, gel ne görüşecekmişiz.
Aa, çok güçlü bu, çok güçlü. Kaçmam lazım yoksa öldürecek beni.
Hepinizi teker teker öldüreceğim Kerem komiser.
Bak peşimi bırak, öldürecek beni, kaçmam lazım.
İşte yakaladım seni. Benden kaçamazsın Kerem komiser.
Arda oğlum bıraksana Kerem komiseri, ne yapıyorsun?
Babacığım ben bir şey yapmadım. Ben Kerem komisere ne yapmışım böyle? Özür dilerim, özür dilerim. Ben böyle yapmak istemedim. Farkında bile değildim. Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Kerem komiser iyi misin? İyiyim fakir, iyiyim.
Ya Kerem komiser ne hale getirmiş bu Arda seni.
Sorma Miray sorma, çok güçlüydü. Baş edemedim. Beni duvardan duvara fırlattı hep. Her yerimi kırdı. Beni hastaneye götürmeniz lazım fakir. Çok kötüyüm. Tamam Kerem komiser tamam, hiç merak etme. Ben galiba öleceğim.
Hayır hayır Kerem komiser bekle, yetiştireceğiz Seni hastaneye.
Ne yaptım ben, ne yaptım Kerem komisere?
Şşt, iğrenç yaratık, gel bakalım buraya.
Hı? Bana mı seslendiniz Baldi öğretmenim? Geliyorum hemen, geliyorum.
Gir bakalım içeri sen iğrenç yaratık. Ne öyle okulun önünden uçarak geçiyorsun ha? Şunun şu gözlerinin haline bak, ne kadar da çirkinsin.
Öğretmenim bence dalga geçmeyin onunla.
Bana mı diyor ya öyle çirkin falan?
Dersi dinleyin iğrenç öğrenciler.
Ya dostum sana ne olmuş öyle her yerin yara bere.
Sorma kardeşim sorma. Gelmeden önce Kerem komiserle kavga ettik ama ben kendimde bile değildim.
Ulan konuşmayın demedim mi ben size? Ulan mutantarda sıfır veriyorum sana.
Anlamadım anlamadım, kaç veriyorsun? Gel bakalım buraya Baldi. Kaç verdin bana, bir daha söyle bakayım.
Oğlum şaka yaptım tabii ki, yüz verdim sana ya yüz. Hatta geçsen öğretmen ol, ben öğrenci olurum.
Tamamdır öğretmen benim, geç artık yerine. Bütün hıncımı çıkartacağım senden. Sen bana sıfır vermişsin öyle mi? Sana beş tane sıfır veriyorum Baldi.
Aa, iyi yaptın mutant Arda, iyi yaptın kardeşim.
Ulan ne hale düşürdü bizi şu velede bak.
Artık öğretmen benim. Şimdi var ya soracağım sana gününü Baldi. Baldi, tahtaya yazdığım soruyu bileceksin şimdi, tamam mı?
Ee, öğretmenim ama tahtada soru yok.
Nasıl soru yok ulan tahtada, nasıl soru yok? Hemen tahtaya yazdığım soruyu bil.
Öğretmenim tahtada soru yazmıyor ki.
Demek öyle. Sana var ya beş tane daha sıfır verdim Baldi. Benim dersimden geçemeyeceksin artık.
Ulan Baldi'nin öğrencisi olmak ne kadar da zormuş.